bir şey hatırlatmak istiyorum. İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatında buyurmuştu ki kalp Yüce Allah'ın komşusudur. Kalp kırmayın buyurmuştu. Kalp konusunda hassas olun. Bir kişinin kalbini kırmak, incitmek Allahu Teala'nın incitmesi olduğunu bize mektubatında buyurmuştu. Biz kardeşlerimizden ricamız, ister bizim videolara olsun, isterse başkalarının, fark etmez, yorum yaparken çok dikkatli olmalarını, insanların kalplerini kırmamalarını kendisinden rica ediyoruz. Çünkü amelleri sıfıra indirecek olan bu tür hareketler, yani kalp kırmak, ister eliyle olsun, ister diliyle olsun, kalp kırmanın insanın amel salihini, iyi amellerini sıfıra indireceğini biz başka videolarımızda anlatmıştık. Tekrar hatırlatıyoruz. Aman ha, kalp konusunda hassas olun. Bu ister mümin kalbi olsun, isterse kafir kalbi olsun, isterse hayvan kalbi olsun, kırmaktan sizleri sakındırıyorum.